Ha. Günaydın anneciğim.
Günaydın Tuğba'cığım.
Anne iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Hadi gel kahvaltı yapalım.
Tahsin abi bir çay gönderir misin bana? Eyvallah.
Oo, mahallemizin milli çapkını geldi. Saçlara bak.
Pardon, bana mı dedin?
Evet, sana dedim. Kerim Bey'in kızını götürmüşsün eve. Bütün mahalle bunu konuşuyor.
Ne diyorsun lan sen? Şerefsiz! Ne diyorsun lan? Ne yaptın sen? Ne diyorsun lan sen? Yürü git! Ne diyorsun lan? Akif! Lan bana bak Akif. Eğer o kızın adını ağzına alırsan yemin olsun seni gebertirim, anladın mı? Gebertirim!
Ne yapıyorsun sen? Ulan! Zibidi! Sen kimsin lan? Kimi gebertiyorsun?
Lan ben anlamam, söyleyeceğimi söyledim Akif. Eğer bu kahveden bir kişi daha o kızın adını ağzına alırsa yemin olsun hepinizin canını okurum lan!
Şunun üzerine gidip durma Akif! O buradan gidecek! O buradan gitmeden ona rahat yüzü yok!
Bırak ya. Nesrin'i kimin aradığı belli oldu. Lan ben sana sormaz mıyım şimdi?
Alo.
Yalan!
Ne diyorsun sen be?
Akif'le ne işin var lan senin?
Cem ne saçmalıyorsun?
Lan inkar etme. Tuğba'nın bana geldiğini sana Akif söyledi değil mi? Nereden bilecektin başka? Lan sen nasıl bir insansın lan? Nasıl bir insansın? Evlenmekten kaçtığın adamla şimdi işbirliği mi yapıyorsun sen?
Cem bravo ya. Gerçekten bak. Kerim Bey bilmesin diye Tuğba ile ilişkiniz olduğunu bana iftira mı atmaya çalışıyorsun sen?
Kerim Bey senin Akif'le görüşüp böyle işler çevirdiğini duyarsa ne olur? Ha?
Üf, sana asla inanmaz, ne olacak?
Yok ya, ben onu öyle bir inandırırım ki. Bana bak, Tuğba'ya sataşmayacaksın bu bir. İkincisi, Tuğba ile beni gördüğünü Kerim Bey'e söylemeyeceksin yoksa çok fena şeyler olur. Anladın mı? İster anla ister anlama. Eğer Kerim Bey'e bunlardan bahsedersen olacakları biliyorsun Nesrin. Lan belası yılan.
Allah Allah. Bu ikisinin arasında hakikaten ciddi bir şeyler mi var?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.